Sevgiliyiz, tamam.
Dünyada tek insan sen kalsan yine de seninle sevgili olmam.
Kalp kalbe karşı canım. Merak etme.
En azından bir konuda hemfikiriz. Sana şunu söylemeye çalışıyorum. Buna göre davran, bunu unutma ve sakın beni küçük düşürecek bir şey yapma.
Bir dakika ya. Sen beni kıskanıyor musun şu an?
Ne? Ne kıskanacağım ya? Hiç o, alakası bile yok. Aa.
Aa, gözler. Gözler başka bir şey söylüyor şu an. Kıskanılıyorum şu an bayağı.
Kıskanmıyorum ben sadece flörtüm gibi davranmanı istiyorum.
Ay çok güzel ya.
Bu kadar.
Tamam ben anladım seni, kıskanıyorsun, tamam. Tamam madem öyle gel yanımda otur. Yanımdan ayrılma. Böylece endişelenmezsin, merak etmezsin beni.
Niye endişe ediyorum ki zaten? Sen bilirsin Tolga. İstediğini yap, özgürsün. Ama şunu unutma.
Hı.
Her şey karşılıklı.
Allah Allah. O ne demekmiş?
Görürsün.
Laflara bak ya. Ay çok korktum ya.
Asya nerede?
Yok Asya bitti, boş ver.